Stark, bunu görüyor musun?
Görüyorum ve inanmaya çalışıyorum. Banner nerede? Hala gelmedi mi?
Banner mı?
Beni haberdar et. Jarvis, bana yumuşak bir nokta bul.
Şuna bak! Etrafına bak! Senin hükümdarlığında bu çılgınlık sona erer mi sence?
Çok geç. Artık durdurmak için çok geç.
Hayır. Yapabiliriz. Birlikte.
Çok duygusalsın.
Burada hala kapana kısılmış siviller var.
Loki.
Hepsi kabak gibi ortada.
Biz hallederiz. Sen git hadi.
Uzak tutabilecek misiniz?
Yüzbaşı, bu benim için ayrı bir zevk olacak.
Sanki yine Budapeşte'de gibiyiz değil mi?
Sen ve ben Budapeşte'yi çok farklı hatırlıyorum.
Ulusal muhafızların toplanması bir saat sürecek.
Ulusal muhafızlar mı? Ordunun burada olanlardan haberi var mı?
Bizim var mı?
Binalarda adama ihtiyacınız var. İçeride insanlar var ve hepsi yangın çıkışından fırlayacak. Onları bodrumlara veya metroya doğru götürün. Onları sokaklardan uzak tutun. otuz dokuzuncu caddeye kadar bir savunma hattı istiyorum.
Neden senden emir alıyormuşum? O binalara adam lazım. İnsanları aşağı indirip sokaklardan uzaklaştırın. otuz dokuzuncu caddeye kadar uzanan bir savunma hattı oluşturun.